Evet arkadaşlar, bugün sizlerle D L S iki iki bin on üç oyun, iki bin on üç diyorum. iki bin on dokuz oynayacağız. Takımımız böyle. Bakın burada ben varım. Kendi oyuncumu oluşturdum. Nasıl yapılıyor diye söylemeyin. Söylemeyeceğim. Kudurun. Ve şimdi maça başlayalım. <coughs> Boğaz temizleme.
Welcome to the opening game of the season.
Bir dakika.
Both teams desperate to start their campaigns with a victory. So let's see who comes out on top.
Hmm. Ses. Kapalı. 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 Ha. Aynen böyle. Çara, çarı, çarı, çarı. Messi. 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 Uy. Çağrı vurdu. Şimdi ses açtı. Belki sesim gelmez. Birazdan. Aa. Hmm. Evet arkadaşlar, yakında bir şey videosu atacağım. Hazır olun, ben en son yıllar yıllar önce P E S iki bin on sekizde bir şey vardı. Dünya Kupası modumuz vardı. Oho, elli milyon yıl oldu. Onu çekme zamanı geldi. En son Enes Ünal'la şov, şov yap, yapmıştık. Şimdi de Cavani oyunda, Cavani oyun, Cavani boşluk. Sonra oyunda diye bir kanal çıkmış. Sonra boşluk, bir de alt yirmi bir. Bana sanki biraz bir tane, birkaç tane editini izledim. Bir tane editini benden çalmış. Ayıp. Bir tane editini benden çalmış. Zaten, zaten arkadaşım ya. Sıkıntı yok. Bu arada takımımızın ismi çok iyi değil, değil mi? Am Amele Balgam Şalgam Spor. Bismillah, ne olur. Bir şey patladı daha yeni. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyorum. Daha yeni bir şey oldu. Onu düzelttim. Hı. Lan gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Çocuklar. Aa, C'ye basılı tutunca kaleci çıkmış. Bir dakika. Bizim... Şş, durun. Mbappe ve Griezmann'ı oyuna alıyorum. Bunun yerine de Marcelo yerine de bunu alıyorum. Susadım. Su içemedim.
Oh, oh çok şükür yarabbim. <laughs> Ay bismillah. Neymar Junior everybody. Neymar. Neymar. Ben Arap spikerimim, ben niye Neymar diyorum. Evet arkadaşlar, lütfen yoruma yazın. PlayStation videosu çekeceğim ve hangi oyunu çekeyim. Bakın benim o ilk PlayStation videosu çektiğim video var ya. Hani o ilk PlayStation videosu çektiğim video var ya, Dünya Kupası mı? Onun sonuna bakın, orada oyunlarım var. Tamam mı? Lan ne oluyor? Yanlış tuşa bir tuşa bastım. Anlar ya. Heh. Cristiano Ronaldo. Ronaldo hocam bir şey yok ya. Arkadaşlar bir de benim bugün doğum günüm. Bir doğum günü kutlu olsun alırım yorumlara. Çağrı Ataş. Çağrı çağrı çağrı. Doha. Hop. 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 Hoş. Mbappe. Mbappe. Hi. Neymar Junior everybody. Ortaya geçseniz öyle. Hüp hüp. The Rock. Ben şunu çok röveşata atmaya çalışıyorum ha. Neymar Junior everybody. Çağrı Taş. Çağrı, Çağrı, Çağrı bomboş kale. Çağrı vardı. Bot Çağrı. O Van Dijk ne yapıyorum? Neymar Junior. Cristiano Ronaldo. Oha. Messi. Messi açtı ortasını. Pique. Pique. Ver. Ronaldo. Ver çağırıyor. Çağrı vursun. Ya bu arada bir şey salıyorum ha, farkında mısınız? Ben, ben yoksa bunları daha fazla atarım. Ben yoksa bunları daha fazla atarım. Dur dur. Yenileceğiz şimdi. Beraber bitecek. Laps. Uy Çağrı Ataş. Seviniyor herkes.
Griezmann. Çağrı Ataş. Çağrı. Griezmann. Penaltı. <laughs> Ya ne penaltısı lan? Cristiano Ronaldo bir kere. Senin ben Ronaldo. Şu an bir sıfır yeniyoruz bu arada. Ha? Aa, başlayacağım ama. That's me. Ronaldo ortaya adamı bekliyor. Ronaldo vur. Çağrı. Bot. Ya normalde Çağrı vurmak istemedi yani. Oyunu aldım, Mbappe arkası röveşata çekiyordu adamın kafasına. Ve bitti. Evet arkadaşlar, çok uzun video çekmek istemiyorum. Çok uzun video çekince de pek şey olmuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Ama, ama, amele, amele, balgam, şalgam spor olarak yenmeyi başardık. Evet arkadaşlar, istediğiniz bir transfer varsa lütfen söyleyin. Alalım takıma ama lütfen düzgün bir şey söyleyin lütfen. Evet arkadaşlar, bugünkü video... Ha, bu niye açık? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.